İl Müdürlüğü'ne e, başvuruda bulunuyor.
Hı hı.
Bu işle ilgili bir birim var. Koruyucu aile birimi var.
Hı hı.
Onun sorumlusu var. Koruyucu aile biriminin sorumlusu sosyal hizmet uzmanlarına aileyi yönlendiriyor.
Hı hı.
İşte Deniz Hanım konuşuyor, Esra Hanım konuşuyor.
Evet.
Çocukla e, gerekli, e, aileyle gerekli incelemeyi il müdürlüğünde yaptıktan sonra bazı evraklar istiyor.
Hı hı.
Bu evraklar neler? Maaşla ilgili durum, oturduğu evin durumu ile ilgili kiramı, işte kendi evimi, o bilgileri.
Evet. Hı hı.
E, sağlık raporu isteniyor. Çünkü aile ağır kanser hastası.
Ha, verilmiyor eğer ki öyle bir hastalığı varsa.
İki, e, ama çocuğu verdin iki ay sonra öldü. Ya çocuk bir de travma yaşayacak. Onun için sağlıklı olmasında yarar var.
Evet. Evet.
E, gerekiyorsa e, gerekiyorsa aileyle yapmış olduğumuz görüşmelerde ailenin psikolojik sorunları ile ilgili bir ön bir değerlendirme, ön bir kanaat oluşuyorsa aileden böyle bir rapor da isteyebiliriz.
Evet.
İşte psikiyatrik raporu da bize getir diyoruz.
Hı hı. Evet.
O raporlar geldikten sonra bütün bilgiler, ondan sonra ev incelemesi yapılıyor. Ev incelemesinde de ailenin çocuk almasıyla ilgili herhangi bir sorunu, sıkıntısı yoksa, örneğin bodrum katta e, oturuyor, güneş bile almıyorsa öyle bir eve, e, tabii biz çocuğu yuva ortamından en iyi aile ortamına vermek istiyoruz.
Hı hı. Bu da bir sorun.
Yuva ortamında bakılıyor, mutlu olsun diye, aile sevgisi alsın diye aile, ama aile bodrum katta ışıksız ya da çocuğa bakacaksa o çocuğu oraya niye gönderelim?
Evet.
Ee, bazen de e, gidiyoruz eve, koskocaman olan villa ama çocuk kendisi üst katta, çocuğa altta hizmetçi odasının yanında bir yer ayarlamış. Diyoruz ki niye çocuk kendi, kendinize yakın değil? E, orada bakıcı bakacak. Peki siz ne yapacaksınız? E, biz seveceğiz. Olmaz. Çocuğa öncelikle anne baba olacak kişinin sevgi vermesi gerekiyor.
Tabii ki.
Kendilerine en yakın odaya e, alacaklar. Odayı en iyi şekilde düzenleyecekler. Ondan sonra oda düzenlendi, evin koşulları uygunsa bu aileye çocuk verilebilir dediğimiz zaman aileyi sıraya alıyoruz. Ondan sonra bu aile bekliyor.
Hımm.